Aman öldüm öldüm. Ay ay
Ne ettiniz ya? Bütün çarşıyı mı aldınız?
ay. Ağa kızı almak kolay mı Ali Bey? Açıcıyın kesenin ağzını tabii.
Meryem?
Ha? Ya vallahi ben ağzımı açmadım, aldık çalıyorlar.
Ezo nerede?
Çarşıda gelecek şimdi.
Ha, bütün paralar gitti.
Başıboş çarşıya salarsan olacağı bu. O olsun sana. Bak bir uyumak kaça patladı sağa.
Her dakika da alem işliyor zaten.
Geldi Ezo, aç.
Dünyaları almışsınız.
Seni ırz düşmanı köpek.
Ne oluyor ya?
Sen kimin evinden kimin kardeşini kaçırırsın lan?
Ne oluyor?
Bırak. <clears throat> Acımam vallahi. Acımam, vururum, beri durun. Beri durun dedim. Dur kız. Seninle sonra hesaplaşacağız. İt. Yürü kız. Yürü.
Yani bir yalnız bıraktık, olanlara bak.
Anlamadım ki bende ne olduğunu. Ben öyle.
Tamam hadi üzülme artık, olan olmuş.
Şimdi ilk işim bir silah alacağım. Gideceğim beynini dağıtacağım Bilal.
Dağıtırsın dağıtırsın. Ama önce benden bir işin var senin.
Götürdü hayvan herif diyeyim Meryem'i ya. Ne işimiz var? İşmiş mi kaldı Ezo?
Kaldı kaldı. Bu eyle bir iş ki hepimizin derdine deva olacak bir iş. Yarın sabah bir yere kadar gideceğiz. Beceriksiz Ali. Bir kıza sahip çıkamadın. Neyse dua et ki Ezo yengem var.
Ne gebeliğin sen ağzında ya? Benim eğleşecek halim mi kaldı Ezo?
Dur bakalım. Sabah ola hayrola.
Ulan ne ırzı kırık avratmışsın sen be. Koskoca ağa kardeşisin. Kuma olmayı nasıl kabul edersin sen be? Hiç mi haysiyet yok sende? Anam babam iyi ki ölmüş de görmemiş bugünü.
Ali'yi seveyim ben. Gerisi de umurumda değil.
O da seni seviyse boşar Ezo'yu öyle gelir. Yoksa aha şuraya yazayım. İlk isteyene vereceğim seni. O uğraşsın seninle bundan böyle. Benim avrat üzerine verecek kardeşim yok. Boşasın Ezo'yu, gelip alsın seni.
Ezo diye diye yaktın hepimizi. Ya sen ne laf anlamaz adamsın ağam. İstemiyor kız seni işte. İstemiyor. Zorla değil ya. Bırak da sevenler kavuşsun ne olur ağam.
Sen dua et, vurmadım o internet itini. Boşasın Ezo'yu, gelsin istesin adam kimin, vereceğim. Vereceğim, son sözüm budur.
Ya ya.